Evet, Nerime Yüksel Ortaokulu yokuşundayız yine. Bu sefer hem Nerime Yüksel Ortaokulu hem de Atatürk İlkokulu müdürünü aldık. Ayaklarını kaydırmak üzereyiz biraz sonra. İkisini İsmail Bey müdür yardımcısı. Evet. Ayağını kaydıranlar belli oluyor. İsmail bizim müdürün. Ben Özgür'ün ayağını kaydırıyorum görmüş olduğunuz gibi. Metin önde, arkadan İsmail destek verdi. Özgür öne doğru geçiyor. Ne? Özgür'ün ayağı kaydı ne yazık ki. Bizim Metin'in ayakları yere sağlam basıyormuş. Kendisini tebrik ediyoruz. Eğlence non-stop devam ediyor sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi okul müdürleri bile bu eğlenceye müdahil oldular. Gerçekten çok eğlendi çocuklarımız. Hepsini tebrik ediyoruz. Canlı canlı.